Ben Belinbaş. Halk eğitime Amigurumi'ye gelerekten başlamıştım. Fakat orada sergilenen quilling tasarımlarını falan görünce de çok hoşuma gitti. Yapabilir miyim, altından kalkabilir miyim diye ufak bir kelebeklerle bir başlayalım dedik. Gerçekten canı gönülden destekliyorum. Her yaşta, her kesime hitap etmesi. İster ev hanımı ol, ister çalışıyor ol, bir arada zaman bulup gelmek, hafta sonları olsun, hafta içi olsun. Bilmiyorum ve bu arada halk eğitime de çok teşekkür ediyorum.
Ben Feyza Erdoğan, Sarıyer Halk Eğitim Merkezi'nde el sanatları öğretmeniyim. E, Quilling sanatıyla ilgileniyoruz. Quilling sanatı e, iki milimlik ve dört beş milimlik kağıtlardan oluşuyor. Özel kesimlerle kestiriyoruz. Kıvırma şekillerimizle e, boyutlandırıp tablo haline getiriyoruz.
Neriman Öztürk. Aşağı yukarı kırk sene nakış atölyem vardı. kırk elli kişi nakış atölyesinde çalıştık. Daha sonra iş yerimi kapattıktan sonra da e, buraya halk eğitime geldim. E, Quilling çalışması yapıyorum. yetmiş beş yaşındayım. Halk eğitimden de çok memnunum.
Merhaba, ben Nedime Yamankara. Sarıyer Halk Eğitim Merkezi'nde kağıt rölyef dersleri veriyoruz. Ee, kağıt rölyef derslerinde e, biz kağıta hayat veren e, kadınları e, buluşturuyoruz. E, çok güzel yerlere çıkıyoruz. Hayal güçlerini daha da geliştiriyoruz. Hayata bakış açılarını değiştiriyoruz.
Merhaba, benim adım Nuray Karayalçın. Ben e, dört yıldır halk eğitim öğrencisiyim. Üç boyutlu bizim dersimiz. İçinde dolaşmak anlamına geliyor. Bu küçücük evleri minik minik keserek, oyarak, detaylandırarak bu mahallenin içine bakanı sokmak niyetindeyiz. Her şey kağıtla başlıyor. Biz bunları canlandırıyoruz. Sarıyer Halk Eğitim'in aslında bu büyük bir e, fırsatı, imkanı insanlar için de verilen. Bunun karşılığında Halk Eğitim Merkezi bir ücret almıyor. Ee, sadece bu bölüm için değil, birçok bölüm var burada. İnsanlar kendilerini keşfedip e, zamanlarını çok iyi geçirip aynı zamanda bir gelir de elde edebilirler.
Merhabalar, ben Ayşe Yakan. Ee, Sarıyer Halk Eğitim'e takı tasarımda başlamıştım. Sonra e, Quilling'i duydum.
Bana çok değişik geldi. Çok hoşuma gitti. E, hocamın da vesilesiyle çok sevdim. E, ve iki sezondur geliyorum. Keyifli geçiriyoruz diyeyim açıkçası. Mutlu oluyorum gelmekten.
Merhaba, ben Aysel Maaşoğlu. Ee, yaklaşık iki senedir Sarıyer Halk Eğitim Merkezi'nde kursa geliyorum. Birçok kursa katılmıştım ama e, sergi zamanında Quilling'i keşfettim. Üç boyutlu olarak tasarlanıyor, ekstra objeler eklenerekten yapılıyor bazı şeyler. İşte malzemelerimiz zaten değişken her şekilde. Bu şekilde iki senedir devam ediyoruz ve daha da uzun süreler devam etmek istiyoruz.
yetmiş üç ayrı alanda toplam üç bin altı yüz on altı kursumuzla halkımızın hayatına değer katmaya devam ediyoruz.